Sana mühim bir soru soracağım. Eskiden insanlar havaya bakardı böyle ve tahmin ederdi yağmuru, gelecek gelmeyecek, kuraklık var mı yok mu? Yaşıyor mu hala bu insanlar veya sizde var mı öyle bir...
Yaşıyor. Yaşıyor, bu insanlar yaşıyor. Bir hafta sonra Salı'ya yağmur olacak Allah isterse.
Salıya, yani salı günü.
Salı'ya. Pazartesi salı.
Bu hafta yağmur yok.
Yok.
Ne için?
Kesin, kesin yoktu.
Nereden anladın?
Hava dolar şimdilik.
Bu sıcak ondandır böyle.
Evet, bu sıcağın arkası yağmurdur.
Şöyle bir havaya bak bakalım. Ne anlayacaksın?
Hava giyilir şimdilik.
Giyilir.
Giyilir.
Ne demek?
Yani dolar.
Dolar.
Yani yağmur geleceğini hissettirir. Yani en geç pazartesi salı olacak yağmur.
Evet sevgili izleyenler, duyduğunuz beyefendiyi, amcamızı, pazartesi salı kesin yağmur var diyor. Bekleyecek bakalım ama yalan çıkarsa.
Çıkmaz.
Ha?
Yalan.
İmzaladın sen bu şeyi, işi.
İmzalarım ya.
Bizim şey gazete der ki ne kadar 24'üne kadar yağmur yok.
Şimdi kime inanacak? O dayı dedi ki, Sütlüceli bir dayıcımız dedi ki salı günü yağmur var dedi.
Yokmuş dedi gazete ya. Gazete yokmuş ya, 3-4 gün.
Sen baktığında havayı anlaman varsa yoksa yağmur.
Varsa anlarım. Yok. Yoktur.
Yok. Kim anlar? Beyefendi siz anlar mısınız? Arap Erdoğan nasıl yapar? Nereye bakardı?
Ne kadar anlardı. Yağmur ne saat yanardı.
Nereye bakardı? Ben anlarım.
Havaya bakardı.
Hadi.
Evet. Ha, az kaldı bitireyim.
Meteorolojinin tahminleri nasıl bunun?
Vallahi çok kere hep yanlış. Çoğu yanlış. Yağmur yağacak der, çıkmaz.
Geçen sene dediler okullar kapanacak, yağmur olacak, tatil edildi.
Yağmadı.
Herkes denize gitti o gün.
Yağmadı yağmur. Söylediği halde.
Yani inanmayacak artık bu meteorolojiye.
Biraz zor.
Ne yapacak? Acaba sizlere soralım bu yağmur işini biz. Nasıl?
Yaşlılara soracaksın. Gidip köylerde yaşlılara soracaksın. Lefkoşa'da değil.
Ha. Yok yani meteoroloji tahminleri doğru çıkıyor mu sizce?
%50.
Eskiden inanmıyordum. Şimdi yani çok söyledikleri doğru çıkıyor.
Bizim meteoroloji aslında eskiye göre daha iyidir yani şimdi. Bu Fehmi Bey gerçi bir ay oluyor emekli çıktı. Oktay Bey. Ne? Fehmi? Ha, Oktay Fehmi. O sabahtan televizyonlara da bağlanırdı, söylerdi. Hakikaten tuttururdu yani genelde %80 tuttururdu. Şimdi bu
Nasıl, ben az önce konuştum bir yaşlı amcayla. Yok ya dedi, hiçbir şey bilmezler dedi. Ben daha iyi bilirim dedi. Bu hafta dedi yağmur var dedi. Salı, pazartesi salı yağmur var dedi.
Yaşlı amca o havaya bakarak bulutlardan anlar herhalde.
Valla benim dizlerim ağrıdığı zaman çoğu zaman yağmur yağıyor. Bu gerçektir yani.
Gerçek mi? O filmlerdeydi o ya.
Dizlerim, evet. Benim de bak buna biz de inanmıyordum. Dizlerim ağrıdığında yağmur yağ diyor. O yağmur yağdığına inanıyorum ben dizlerim ağrıdığında yani.
Şimdi dizlerin ağrıyor mu?
Şimdi hiçbir şey yok ayağımda.
Geçen gün ağrıdı mıydı dizlerin?
Yağmur yağdığı gün ağrıdıydı. Ayaklarım dizim çok ağrıdıydı.
Önümüzdeki günlerde ağrıyacak mı acaba?
Vallahi ne bileyim şimdi kalkıp sana yalan söyleyeyim ya. <laughs> Ya onu ama ben ayağım ağrırsa ben inanıyorum ki yağmur yağacak. Gene söylüyorum yani.
Romatizman var senin.
Var evet.
Evet, yani bunu da bir yere yazın arkadaşlar. Ayaklar ağrıyınca romatizmalıların yağmur yağıyor.
Evet, evet.
Pazartesi salı yağmur var diyordu amcam. Bekleyelim bakalım.
İnşallah olacak.
Nereden anladın? Sıcaktan anladın.
Hem sıcaklardan hem havanın doluşu.
Hava dolu
Kupleyle gündoğu estiğinde yağmur yağar. Yani dolar 2 günün içinde ya 3 gün içinde dolar ve ona göre yağmur yağar.
Bundan sonra havalar serinleyecek belki de.
Havalar az bir şey. Yani çok değil. Yani bu sene sıcaklar çok olacak.
Ne için?
Gerçekten samimi söylerim, çok sıcak olacak.
Yanacak, kavrulalım.
Yani geçen senekinden daha da sıcak olacak bu sene.
Dayanacak acaba, dayanabilecek.
Vallahi birçok insanlar dayanır ama bu yaşlılardan ölebilirler de.
Allah korusun herkesi.
Benim görüşüm öyle.
Yani bu yaz kelle koltuktayık. Söyle bakalım.
Bazıları.
Neredeyik? Neredeyik bu yaz?
Kelle koltukta bazıları.
Nerede?
<laughs> Kelle koltukta bazıları.
Tamam.